Herkese merhabalar arkadaşlar. 50'lik şarjör yüzünden güzelim oyun gitti. İzleyin, kendiniz karar verin. İyi seyirler.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Blotus. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine One Man Squad atacağız. Evet, inşallah silah bulursak.
First blood.
Güzel XPR ile başlamak da ne bileyim ya. Adam bulmuş, patır patır tarıyor. Evet. Evet. Niye silah yok adam gibi? Şurada bir ses geldi. Şurada bir ses geldi arkadaşlar. Ona gideceğim de. Güzel. Çok iyi. Adamı gördüm sanki. Kanka sen dur ya. Aa. Üstüme geliyor. Çok güzel. İstediğimi yaptı. Kanka. Mustafa'm çok gaza geldim ben. Vallahi çok gaza geldim. O kadar gaza gelmeyeceksin kanka üstüme, tamam. Elimizdeki silah iyi değildi o kadar ama o kadar da kör nişancı değiliz yani. Evet. Bakalım şöyle. Ne var ne yok. Ya buraya lootlamıştır zaten de. Aynen. Hemen çıkalım buradan abi. Hemen alalım helikopterimizi. Yeni rotamıza gidelim. Ya biraz lootlanacağım tabii ki de. Belki adam adam görürüz diyecektim. Adam var. Şöyle abi şuraya kon. Yukarıda var. Gitti.
The revived flight will arrive in 1 minute.
O yukarıda da vardı. Şimdi gelip onu kase atmasın. Evet.
O yukarıdaki arkadaş nerede acaba? Gördüm. AFK mı o? AFK herhalde. Yani orada duruyor çünkü. Yani öyle durması hiç alamet değil. Evet, birinde AK var. Aynen. AFK'ymış arkadaş. Alalım hemen. Güzel. Şuradan bir şey açacağım. O iyi, iyi, çok iyi. Şimdi karşı adamda AK var. Biz buradan bir AK falan bulursak çok iyi olacak. Onun için ne yapacağız? AK arayacağız.
Chip terminal is almost ready.
Şöyle bir bakalım. Her yer 556. Maşallah. Yani.
The safe zone is collapsing.
Evet, şimdi helikopterimizi alalım. Gidelim. Alandayız zaten. Adrenalimizi basalım. Hop, yat aşağı. Yat aşağı. Güzel. Şunu da alalım abi. Büyük evin içinde. Aynen. Takır tukur takır tukur gidiyor. Çok güzel. Şöyle diyeceğim ama evet, orada bir gördüm ama bot herhalde ya. Maalesef bot. Sadece kill lazım. Oy, bot değilmiş lan bu. Vallahi bot sandım. Yemin ediyorum bot sandım adamı. <laughs> Bot değilmiş adam ya. Roketim olsa uğraşırım da roketim yok. Anlıyor musun? Sıkmayın lan. Geldim. Bırak beni.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Güzel. Abi hala şey yok. Evet, hala karşıdan ses geliyor. Burada biri var. Oy.
Airdrop has been delivered.
Ölüyordum be. Evet, AK. AK bulduk abi. AK bulduk. Şunu at abi. Nerede kapışıyorsunuz arkadaşlar? Evet, adamlar burada. Baba.
Oo, iki kişiler. Tamam, bunlar benim yanıma gelir mi? Gelir mi gelir abi. Şöyle dursam. Bunlar da benim yanıma gelse. Kanka ben buradayım. Ama sizi göremedim. Evet, adam burada.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Oo.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Oh kino. Oh kino. Evet.
A full-fledged tank has been dropped.
Geber. Abi sen nasıl ölmüyorsun? Ne yap, çıktı mı ya?
Half of the teams are eliminated.
Ayıp sana be. Vallahi ayıp sana ya.
Tank has been delivered.
Adam oyundan çıktı ya. Evet. Güzel kapıştık ya. Aynen. Evet, seslere doğru gidiyorum şu an. Ya niye vurdun? Ya bot. Ulan bot öldü adam ya. <clears throat> Evet, biri daha koşuyor oradan. Bir tane tutturursak çok iyi.
Airdrop has been delivered.
Ay. Ay, aklımı aldın sen benim ya. Vallahi aklımı aldı. Şimdi şurada kapışıyorlar. Aha, direkt düşürdü be. Vav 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 vav. Neler oluyor burada? Bu gerçek abi. Bu gerçek abi.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Kanka oradan bana sıkıyorsun. Arkadan gene vuramıyorum. Bu nasıl iş ya? Evet, birinci yedi.
Evet. İki kişi birden. Aa, CMX. Gabi bilmem bir şeyler. Evet, içeride. Şurada abi.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
İçeride, içeride. Evet. Üst katta. Kanka ne yapıyorsun? Dışarı çıktı. Koşuyor. Koş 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 koş. Yarış başlasın. 1, 2, 3, 4. <laughs> Evet abi, güzel. Güzel. Şimdi şöyle bir süzelim. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadan ateş etmeler falan.
Down to the last 5 teams.
Bak geldi de onu da aldı ya. Vallahi onu da aldı. Ben gene erkek gibi geziyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi. Çok evet, adam orada. Evet, çok iyi. Oo, ne oluyor? Arkadan tarıyor birileri. Yukarıda. Kanka gel. Kanka hadi. Hadi açıktayım. Geliyor. Gel kankam gel. Şu drone'um bir gelsin. Kanka gel. Oo, güzel. Oo, çok iyi. Aa, mermi bitti. Kahretsin ya. Abi kahretsin ya. Şansa bakar mısın?
Chip terminal is almost ready.
Mermi tam bitecek yeri buldu ya. Abi şaka gibi ya. Aa, şaka yapıyor.
The safe zone is collapsing.
Vallahi şaka yapıyor. Hadi bir mermi. Hadi bir mermi daha ver.
Abi. Mermim yok iyi mi? Adamlar koşuyor. Görüyorum adamı da. Adamlar iki kişi kanka. Mermim yok. Mermim sayılı. Onun için çok iyi kullanmam lazım. Ben şöyle yapayım abi. Bunu vursun abi. Abi mermim sayılı ya. Kötü oldu. Ya ay senin şeyine edeyim. Abi bu ne ya? Şaka mısın sen? Abi bu düşmedi. Abi bütün mermim bitti. Abi şaka gibi ya.
Chip terminal is almost ready.
Abi mermim bitip bitip duruyor ya. Böyle bir şey olamaz.
The safe zone is collapsing.
Neredesiniz? Evet, biri tankın orada gördüm. Abi ya mermim bitti abi, şaka ya.